Şair adam yazmasını da, silmesini de, sevmesini de iyi bilecek ve çok güzel sevecek. Öyle herkes gibi değil, şiir gibi sıcak, samimi, içten ve özel sevecek. İşleyerek hece hece, satır satır yüreğine, yakacak yarini bir çift söz ile ve hissedecek, hissettirecek hem kendine hem karşısındakine. Aşkı Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi dağlarda yanacak. Şiir gibi yürekte, yerine göre en derinde, yerine göre göklerde yaşatacak. Şair dediğin şiiri sadece yazmayacak. Şiire aşkını dökecek. Her kelimesi dalga dalga vuracak. Beyaz kağıtla mürekkebi dans ettirecek. Gökkuşağı gibi rengarenk dünyasını açacak. Kalemi en güzel hayallere alıp götürecek. Şair dediğin sevdasını bakışlarıyla anlatacak. Öyle bir bakış ki gözlerde başlayıp yüreğe yerleşecek. Yalansız, çıkarsız dökülecek. Kalpten kalbe, mıh gibi çakılacak. Şair dediğin adam gibi sevecek. Öyle dansöz gibi kıvırmayacak. Mert, dürüst, özü sözü bir olacak. Tek kelimesi bir ömür yetecek. Seni seviyorum deyince akan sular duracak. Onu yakan tek sızı, yürek sızısı olacak. O da sonsuza kadar yanacak. İnsan önce sevmekten korkar. Sonra sever, sever, çok sever. Daha sonra kaybetmekten korkar. Yanar, için için yanar. En sonunda da unutmaktan korkar. İşte şair adam, onun için yüreğini koyar. Yazar, yazar, yazar. Yazar ki unutulmasın. Kısa ve öz yazarsa şiir, saza okunursa dillerde türkü, kitaplarda ebediyete kadar roman olsun ister. İşte, işte bu yüzden sonsuz olsun diye sevdası. Şair adam yazar, yazar, yazar.
Ve sen kadınım, benim en güzel, en güzel şiirimsin. Seni her gün, her gece tekrar tekrar yazıp okuyacağım. Ve ben seni şiir tadında sonsuza kadar çok ama çok seveceğim. Ve ben seni şiir tadında sonsuza kadar çok ama çok seveceğim. Çok seveceğim. Çok.